Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölüme hoş geldiniz. Minecraft'ta, JonJonCraft'ta. Bugün sizlerle süper bir bölümle beraberiz ama hemen videonun başında süper challenge'lardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Geçen G N Ç Challenge T V'de, yani G N Ç'nin mobil uygulamasında acayip challenge'lar gördüm. Ben de biraz yapayım dedim. Arkadaşlar acayip eğlenceli challenge'lar yaptım. Siz de yapabilirsiniz. G N Ç mobil uygulamasında G N Ç Challenge T V diye bir bölüm var. Oraya challenge'larınızı yüklerseniz PlayStation, iPhone gibi acayip güzel hediyeler kazanıyorsunuz. Aynı zamanda yükleyenlere internet hediyesi de oluyor. Ben şimdi sizlerle birlikte bir tane de limon challenge yapacağım gözlerinizin önünde. Arkadaşlar dört dilim limonu on saniyede yemeye çalışacağım. Hazır mısınız? Ben hazırım. Hadi. Hadi Burak. bir, iki, üç, başla. Başardım mı? Başardım mı? Başardım arkadaşlar. Böyle challenge'ları sizler de dilerseniz G N Ç uygulamasına yükleyebilirsiniz. G N Ç Challenge T V'de süper hediyeleri kazanma şansını yakalayabilirsiniz. O zaman şimdi Minecraft'ta JonJonCraft'ta dalıyoruz. Evet arkadaşlar, JonJonCraft serisinde sevgili Cüneyt'ciğimize bugün bir ev yapacağız. Biliyorsunuz canlı yayında arkadaşlar ee, zaten oyunu oynuyoruz, o yüzden bayağı bir kasıldık. Ama Cüneyt'in bir evi yok değil mi Cüneyt Bey?
Ee, evim yok ve damım yok. Evimin damı da yok.
Evet, damı da yok. <laughs> Damını da koyacağız evinin inşallah.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar burası artık benim evim oldu. Burası benim evim oldu. Gördüğünüz gibi zaten burada her şeyimiz var. Ama Cüneyt'e artık bir yerleşke lazım. Fakat biz bu videoda madem challenge'lar üzerine gittik, Cüneyt'e bir challenge yapacağız. Cüneyt kankam ee, burada değil. Hangisine koyduk lan? Ha, burada.
Sol üç.
Gördüğün gibi burada çeşitli eşyalarımız var. Bak görüyorsun değil mi kardeşim? Bunlardan kullanarak kardeşim yapacaksın evi. Bunları kullanacaksın.
Peki bu işaret mi bu hava? <laughs> Challenge değil mi?
Oha! Oha, bu challenge'ın şeyine bu hava düzeldi. Bir dakika, ben bu havayı bir düzeltirim. Çünkü bu havada olmaz.
<laughs> Zeus istemiyor.
Bu havada olmaz.
Zeus kendine gel.
Niye havayı düzeltemedim lan? Düzel hava, düzel. Ha, düzeliyor. Bu havada olmaz kardeşim.
Ha, hile.
Aa, al bakalım malzemelerini.
Tamam.
Evet, tahtaları da aldı. Bak diğerlerini de kullanacaksın. Kullanmadığın bir malzeme olmayacak ha. Ona göre yapacaksın yani kardeşim.
Hepsini kullanırım ben. Hiç sıkıntı yok.
Bakalım, heyecanla bekliyorum nasıl bir mekan yapacağını gerçekten.
Süreyi başlatacağım ama bekle. Başlatma.
<laughs> Bak ben yardım edebilirim sana ha. İstiyorsan bana da item ver.
He.
Ben de yardım edeyim sana kardeşim.
Tamam sen şey vereyim sana. Ee, gel.
Ver kardeşim. Yemeğin var değil mi? Yemek vermiştim ben sana.
Evet.
Ver kardeşim. Arkadaşlar nasıl bir mekan olacak gerçekten ben.
Tamam şey. Al şunu.
<laughs>
Ben acıktığım zaman ekmek ver bana. <laughs>
<laughs> Tamam kanka. Şimdi nereye yapalım? Ee, burası benim evim. Yakın bir yerde olsun kanka. Ne diyor? Tam karşıda olsun mu la? Şu tarafta.
Tamam.
Gel oraya doğru gidelim.
Komşu odaklı.
He, kal kardeşim benim ya. Vay benim kardeşim ya. İşimiz gücümüz challenge ya. Gel bakalım. Şu bölgeye. Bak tam şu uca, hatta zaten bu uçta senin için kankam şey bile var la. Böyle bir yer. Oğlum burayı biz mi yaptık la? Burayı ne zaman yaptık ya? Yo.
Ve köylüler bence yerleşecek buraya.
Köyler yapmış burayı. Ha, bilmiyorum.
<laughs> Sayılır bu. Say karışmam ben.
Tamam kardeşim, artık senin oldu burası. Hadi bakalım.
Şurada bir
Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım en kısa sürede ne kadar yapacaksın? Me- ma- mesele bu. Yani maksimum ama on dakikan var. Okey mi?
Tamam, okey.
üç iki bir başla.
Say bana ama dakikaları hatırlat.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi başlaması zaten bu kadar sürüyor arkadaşlar. <laughs> Hala başlıyor. <laughs>
Başladım.
Oo geçti kanka. on saniye geçti bile, ben sana söyleyeyim.
Yok yok, şeyi sayıyorum şu an. Bak şimdi şöyle.
Ha bırak bu işleri, bırak bırak.
Hop. Şöyle bakıyorum, düşünüyorum. Ama ama challenge'da gece challenge oldu.
Gece olmaması mı lazım? Tamam kardeşim, hemen bir de şöyle bir arkadaşlar gündüz de olsun.
Gece challenge olur mu ya? Sen evi gündüz yaptın.
Ha doğru. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarımızda oynuyoruz biliyorsunuz bazen JonJonCraft serimizi.
Ha.
Muhakkak gelin, belki John John'u ileride büyütürüz. Evet Cüneyt Bey, ee, henüz bir dakikan olmadı. Evim bitti galiba.
Ev bitti. <laughs>
<laughs> Bak diğer malzemeleri de kullanacaksın he. Bu malzemeleri kullanmadan olmaz arkadaşlar.
Evet evet, tamam tamam. üç üç.
Nether ee, taşı var. Ee, ve tahtası var. Yani tahtayı vermemiz bile bence bir ee, avantaj.
Nedir?
Nether ne değildir işte, Nether taşı.
Değildir. Şöyle yapalım. Böyle de yapalım. Hop hop.
Evet, buraya üç blok çekti. Buraya üç blok çekti.
Bak mesela bu. Tamam mı? Bunun hiç alakası yok bu konuyla.
Ayrıca bir üst bloğa yine aynı bloktan koyamazsın kardeşim. Yasak. Haberin olsun.
Tamam, okey, okey. Sıkıntı değil.
Dın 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 dın.
Challenge'ların canavarıyım ben. Şimdi buradan bir bakıyorum.
Hadi bakalım challenge manyağı.
Ee, üç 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 tamam.
Zaman su gibi geçiyor.
Ee, bir tur daha geçeceğiz.
Bir dakikayı geçtik.
Nasıl ya?
Evet. Kankam bir dakikan geçti.
Bize söylenmedi. Hayır.
E söylüyorum ya oğlum işte, bir dakikayı geçti diye.
He, şimdi söyledin.
Evet.
Tamam, evim burası.
bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten tekim, bekarım. Hiç benim için önemli değil.
He, kapıma da gerek yok. İsteyen gelsin diyorsun kardeşim.
He, aynen. Şöyle.
Ha, etrafını çeviriyor.
Hop hop.
Hızlı çocuk.
sekiz yıl müteahhitlik yap.
Vay, önce zeminini attı. Wow. Amazing ya.
Tabii yani suyun üzerine ev kuracak kadar güzel bir müteahhit oldum değil mi?
E kardeşim neticede ee, bizimki de öyle. <laughs> Diğeri de öyle.
<laughs>
Ama altına sağlam sağlam. Sağlam olsun diye gördüğünüz gibi arkadaşlar taş bloklar koymuşum yani. Evet, wow.
Tabii bize de öyle bak.
Önce tabanını yaptı.
Hop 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 hop.
Taban vay Cüneyt.
Evet, zaman su gibi akıp geçiyor. iki dakika geçti.
Kaç dakika?
iki dakika geçti.
Dakika bekle. Hallediyorum.
Vallahi kardeşim.
Şimdi bu okey.
Tamam.
Hop hop hop.
He, bir üst blok daha yapıyor. Bu arada ev tamamlanmadan bitti sayılmaz. Ona göre düşün evin eksikliklerini he. Evet, bir üst blok daha yapıyor. Evi biraz şeye dönüştü arkadaşlar artık. Ee, kapalı kutuya dönüştü yemin ediyorum. Ha, Raki acıkmışsındır Raki, al. Al Raki.
Ver.
Daranta.
Ver.
<laughs>
Daha çok ekmek. Daha çok.
Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor.
Molaları kes. Molalar sayılmıyor.
Arada da yemeğini yiyor. Bu nasıl bir insan böyle ya? Gerçek bir e, müteahhit. Dana dana.
Şimdi cama hiç gerek yapmadım.
Dana dana.
Çünkü ee, o ne lan, bir şey çıkıyordu.
Ne çıktı? Bir şey yok kardeşim.
Ses var. Bir şey mi yapıyorsunuz? Hile mi yapıyorsunuz lan bana?
Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bana oynanan oyun mu var lan burada?
Evet arkadaşlar, e, Cüneyt gördüğünüz gibi oh ya görüyorsunuz değil mi? Tam atlarken tuttu beni. Avantgard bir ev yapısı kullanıyor. Yani alta nether blok, üstüne bir tahta blok, üstüne bir nether blok diyor. Bu nether ne değildir diyor yani.
Malzeme geri bırakacağım. Onunla bir ev daha yapacağım.
<laughs> Kardeşim zaman geçiyor.
Çok kötü oldu abi.
Ulan yine mi yağmur yağıyor?
Kaç dakika?
Söylemeyeyim de sürpriz olsun.
Şimdi e, evet.
dört dakikan geçti, haberin olsun.
Tamam.
Az bir vakti kaldı. Evi tamamlayabilecek mi?
Tamamlar tamamlar. Kapı yok ama. Kapı itemi yok.
Ben bilmem. Ben karışmam. Elinde malzemeler var, ben bilmiyorum. Ben bir şey demiyorum değil mi arkadaşlar?
Vallahi atlarım buradan ha.
<laughs>
Benim canımı sıkmayın.
Gece kondu. <laughs> Atarım lan evimi yıkma. <laughs> Al kardeşim ekmek ye. Ah, ah bir tane daha atayım.
Oh sağ ol.
Lan.
Ha, ekmek ihtiyacım yok.
John Wick. John Wick ye John Wick.
Oyalıyorsun beni ama ha.
Ben bir şey yapmıyorum kardeşim.
Dur dur.
Ben bir şey, şu an hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şunu yaptım.
Ben sadece gözlemlemekle mükellefim burada.
Okey. Şimdi hop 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 hop.
Wow, bu ne böyle, ne yapıyor? Ne bu acaba?
Allah!
Aa, suya düştü. <laughs>
Müteahhit düştü.
Vakit gidiyor.
Çek.
Vakit gidiyor. Bu arada evin havada duruyor kardeşim. Farkında mısın bilmiyorum ama yani ne kadar mantıklı bilmiyorum yani.
Ha?
Ev havada gökyüzünde duruyor.
Ya kime göre neye göre ya?
Ne, ev suyun üstünde yüzüyor mu bu ev? Bu ev ne? Bu balon mu bu ev? Nasıl oluyor yani?
Balon ev tabii.
He, balon teknolojisi. Evet, önlerine e, evin önüne, evin önü diyordum ya.
Şimdi hop, hop.
He, bak böyle bir yapı yapıyor. Kardeşim ne bu sarı kırmızı?
Yapıyor, yapı diyoruz.
Sarı kırmızı gibi oldu bu ev. Yani Galatasaraylı mısın sen?
İşte yapı, işte sapı. Dur. Heh. Aa, olmadı lan. Neyse şöyle yapalım.
He bak bak.
Malzemeleri yalnız az, azalıyor da ha. Malzemeleri yetecek mi acaba? Bak o da var mesela da.
Yeter yeter yeter. Ben fazla malzeme bile bırakıyorum.
Kardeşim tehlike çanları çalıyor, haberin var mı?
Kaç dakika? Kaç dakika?
Kaç dakikan kaldı söyleyeyim mi?
Ama haberim olması gerekiyor.
He, haberin mi olsun?
Evet.
Kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim.
beş dakika.
beş dakika ne beş dakikası? beş dakika falan yok.
Nasıl ya? Dur. Ka içeriden çıkar mısın lütfen?
Kardeşim <laughs> burada duracağız, sizi rahatsız edeceğiz.
Rahatsız motivasyonumu bozuyorsun. <laughs> Lütfen.
<laughs> altı dakika oldu, haberin olsun.
Ha, daha varmış lan.
Vallahi kardeşim ben bir şey demiyorum.
Şöyle yapayım. Hop hop. Tamam. Şimdi bu evin neyi eksik? Kapısı yok.
Kardeşim evin daha eksiklikleri var. Evin eksiklikleri var.
Şimdi camı yok. <laughs> Şimdi
Ben cam cam olmayabilir. Belki cam sevmiyorsundur kardeşim. Kapalı bir ortam sev.
cam sevmiyorum tabii.
Ha, ben o olabilir, ona bir şey demiyorum.
Kapalı ol.
Evet, evini bir de ışıklandırıyor. Evet, evini de ışıklandırıyor.
Çekil. Ama ama olmazsa rahatsız oluyorum hocam.
Ben bir şey yapmadım.
Şöyle.
Ben bir şey yapmadım.
Ya bakmasana.
Kardeşim ben bir şey yapmıyorum. Ben burada sadece izlemekle görevliyim. Evet, evin çatısı e, değişik bir tasarım. Şimdi kapısının önünde suları durdurdu. Bak iyice değişik şeyler yapıyor. Süre azalıyor. Süre azalıyor. Evde hala bir eksiklik var. Ben söyleyeyim.
Evet, kapı yok. Kapı yapmamış.
Onun dışında bir eksiklik daha var. Ben bilmem. Ben, ben bilmiyorum. En son söylerim.
Ha, kapı buldum. Vallahi buldum. Üç tane kapı var.
Evet, bir crafting table yapmayı başardı arkadaşlar.
Tamam.
Kapı koydu.
Lan! Çekil.
Evet. Evin hala bir eksikliği var.
Yatağım yok.
Evin hala bir eksikliği var.
Yatağım. İnanılmaz. Yatağım yok. Ha, şeyimiz yok.
Evin bir eksikliği var hala. Evet. Evet, bir tabela koydu.
Ee,
Evet, zaman akıyor.
şu, e, welcome.
Welcome. Aa bak, köylüler evi izlemeye geldi.
Welcome to my home.
Burası ev diye izleyiciler geldi. <laughs> My home. <laughs>
My home. Tamam, oldu.
Welcome to my home. Hala bir eksiklik var. Hala bir eksiklik var.
Bakıyorum.
Süren azalıyor. Süren azalıyor. Hala bir eksiklik var.
Şuradan bir iki ekmek versek he. Sere kopya verse.
<laughs> Evin etrafını bir izle bak.
He? <laughs>
Evin etrafını bir gözle bakalım. Nedir acaba buradaki eksiklik? Ne olabilir? Bir kopya verdim aslında ama anlamadın. Bak, evde bir sıkıntı var. Evde ne olabilir problem?
Bakıyorum. Ev havada. Ev havada.
Ben bilmiyorum. Ben bir şey demedim.
Havada karada. Dur.
Bilemiyorum. İyice bir gözetle. Etrafına bir bak.
Kardeşim alt tarafı şeyli onlar. Plastik şey var. Havada duruyor.
Ne?
Yüzen ev bu.
Plastik ne var? Plastik.
Yüzen ev.
<laughs>
Şöyle yapalım. Bak şimdi iki tane kolon koyarım şuraya.
Evet. Kolonlar <laughs> yanlış yerde oldu gibi.
He.
<laughs> He.
Yok destekle. He. Tamam. Ha, vay. Sen her yere dizeceksin zannettim.
Tamam, bir yerde hala eksik var. Bir yerde var hala.
Dur şuraya da yapalım. Burada tamam. Kolonumuzda sıkıntı yok. Burada kolon. Kolonu tahtadan yapıyorum ama o da maliyetleri düşürmek amacıyla, yapacak bir şey yok.
Aslında eksik yokmuş lan, oradan idare de eder bir şey. E tamam kardeşim, o zaman bitti. O zaman bitti. Yani sanırım dokuz dakika falan oldu. E, neticede evini yaptın.
<clears throat> Evimi tanıtacağım sana ama gel.
Ha.
Yaptım tabii.
<laughs> Kelepir ev satıyor arkadaşlar. Evet Cüneyt Bey, ne nasıl bir ev bu?
Bak şöyle yapacağız şimdi, dur.
Evet.
Kapımı çal. Çal kapımı.
Tamam geliyorum. Çaldım kapıyı, bir daha çal. Tok tok tok.
Yok şımarık şeyim ben şimdi.
He, açmıyor kapıyı.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz evime.
Merhabalar merhabalar. E, girebilir miyiz?
Buyurun.
Sağ olun.
Girdiniz, evet.
Aa, inanılmaz bir ev. Bu nedir? Kaç artı kaç?
Ee, sıfır artı sıfır özel e, sıfır Lex.
<laughs>
<laughs> Dubleks yapamadık.
Gerçekten e, mükemmel bir ev. Ne kullandınız? Yani bu evdeki mimari nedir?
Beyin kullanmadık, o kesin.
<laughs>
<laughs> Yaparken beyin kullanmadım. Ee, burada bir Creeper'ın yaşamı adlı eserim benim.
Evet, öyle bir sıkıntı var gibi duruyor. Ha, buraya yani bu bir ev değil mi o zaman?
Ev.
Ha, ev diyorsun.
Creeper şimdi insan değil mi?
Değil.
Bir canlı değil mi?
Canlı.
He, patlayan bir canlı. Her canlı canlıdır.
Ha. Bu da insanların içindeki patlamaları dışa vurumsal bir e, serzeniş mi?
Canlıya patlamaları spontane edip vakumlayıp dünya içerisinde sentezleme eserimin adı.
Vallahi diyecek bir şey. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Özellikle İngilizce öğrendiğim, İngilizceyi İngiltere'de öğrendim bu arada Mete'den.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Ee, <laughs>
<laughs> Arkadaşlar JonJonCraft serimizde evet, Cüneyt'in müthiş evini gördünüz. Bu seriye Tuna'yı da getireceğim. Tuna da bir evini yapsın. Bakalım o ne kadar yapacak. Rekor kimde olacak bunu merak ediyorum. Ee, Cüneyt Bey tebrik ederim. Tebrik ederim.
Rica ederim. Kazandım değil mi?
Ee, yani ekmek kazandın, afiyet olsun. Arkadaşlar G N Ç uygulamasını indirmeyi unutmayın. G N Ç Challenge T V'de süper challenge'lar var. Onu bir daha söylüyorum. Aynı zamanda katılarak arkadaşlar internette hediye kazanıyorsunuz. G N Ç Challenge T V'deki challenge'larla haberiniz olsun. iPhone var, PlayStation var, çok güzel ödüller var. Onu da size bir daha hatırlatalım. Cüneyt Bey de bu challenge'da fena bir skor yapmadı.
Kazandım, kazandım.
Yapmadı.
Bir internet döşeyeceğim buraya, bir çek.
Peki. Ha, tamam. <laughs> Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.